Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden değerli, kıymetli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, yine muhteşem ve harika bir dua siz değerli kardeşlerimizi bekliyor ve konu başlığımız ise şöyle: söz dinlemeyen çocuğa okunacak dua arkadaşlar. Çocukların asi, içine kapanık, kendisine özgüveni olmayan, istediği şeyler olmadığında susmadan ağlama krizlerine giren ve anne babasına üzerine sorumluluklar yükleyen, engel ve kural bilmeyen kardeşlerinin ya da arkadaşlarının haklarını bilmeyen, kendi istekleri yerine gelmediği zaman çok asi olan bir çocuk olduğunu görmek elbette aileleri üzüyor dostlar. Bu duayı her gün gün içerisinde üç, beş, yedi, dokuz, on bir, yirmi bir veya kırk bir defa okuyalım inşallah. Rabbimizden evlatlarımızın önce Allah'a sonra bizlere itaat eden evlatlar olması için dua edelim. Evet, duamız ise şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni eûzu bike minuvveledin yekunu aleyye rabben ve minumelin yekunu aleyye azabe. Evet, anlamı ise şöyle sevgili dostlar. Allah'ım bana sıkıntı olacak evlattan ve bela olacak servetten sana sığınırım anlamına gelmekte dostlar. Evet, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.